Burhan da okumuştur onları, bilir ama şimdi netice olarak bir koalisyon hükümeti ortak bir program çerçevesinde kurulur. Ve işte bu program çerçevesinde partilerin uçma imkanı, affedersiniz tabirimi, evet, evet. Ortadan kalkar. Ayrıca e, partiler seçmene karşı bir savunma zırhı edinirler. Ya kardeşim işte biz yapacaktık ama bak ortaklarımız bunu yaptırmıyor derler. Köşeler törpülenir. İstikrar böyle olur. Yani işi çatışmaya götürmemek gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz ve böylelikle son tura giriyoruz. Kısa bir ara vereceğiz. Ardından da e, konuklarımızın ya da tartışmacılarımızın son sözlerini alacağız.
Maksimum Kart sizi uçuruyor. Puanlarınıza dokunmadan gidiş dönüş biletinizi hemen alın. İyi uçuşlar.
Siz hiç cebiniz kapalıyken kimin aradığını merak etmediniz mi? Şimdi denemesi bedava. Dene kim aramış sel yazın, yirmi yedi yetmiş yediye yollayın. otuz gün boyunca on kez bedava kim aramış sel kullanın.
Ver biraz da ben çekeyim.
Ah. Arzum saç kurutma makinesi. İyon teknolojisiyle saçların elektriklenmesini önlüyor.
Ne saç ayol, hangi saç?
Arzum mikser.
Bir daha.
Arzum mikser.
Evet.
Arzum tostçu. Izgara ve tost makinesi bir arada.
Ne güzel. Beyefendi markanın önüne geçmeyin. Heh, böyle daha iyi.
Borlan aşktır kadında, borlan aşktır kadında.
Bir Coca-Cola iç, hayalin gerçek olsun. Düşünsene, her hafta beş kişiye tam on milyar yüklenmiş Coca-Cola hediye kartı. Ya da Coca-Cola saati kazanan her ellinci kişiden biri olma şansı. Coca-Cola'lardaki kodu hemen yolla, sen kazan. Üstelik milyonlarca üç yüz otuz mililitre hediye.
Çok özel fotoğraflarla sizi her ay yeni bir dünyayla buluşturacak National Geographic iki bin beş masa takviminiz, derginizin Ocak sayısıyla birlikte bütün okurlara hediye.
Alo. Esin. Bittim ben ya. Cüzdanımı kaybettim. Çok utanıyorum ama. Gelip beni alabilir misin acaba buradan?
Aşkım ben şehir dışındayım.
Ne? Şehir dışında mısın?
Sana cepten para yollayayım ben.
Cepten para mı yollayacaksın? Dalga geçme benimle ya.
Ya oralarda bir garanti paramatik yok mu?
Var.
Esin Gözcü Garanti Cep Bank ile size para gönderdi. Paranızı istediğiniz bir Garanti Paramatik'ten yedi gün içerisinde kart kullanmadan çekebilirsiniz. Şifreniz yedi, sekiz, dört, üç. Abi kafa buluyor bende ya.
Para geldi cepten, para geldi.
Abi hakikaten cepten para geldi ya.
Helal Esin be. Helal garanti be. Ya bakalım ya.
Alo Esin. Sen beni bırak ya.
Maksimum Kart sizi uçuruyor. Puanlarınıza dokunmadan gidiş dönüş biletinizi hemen alın. İyi uçuşlar.
Başkanlık sisteminin tartışıldığı Karşı Görüş programında son tur. Sunucunun hiç lafı uzatmasını maması gerekiyor ve hemen sözü veriyor. Meral Hanım'la başlayalım. Süreler çok kısa. Birer dakikada toparlamacı efendim.
Peki. Şimdi efendim ben e, e, Leyla Zana'nın serbest bırakılmasından tutun e, bir yani son dönemde bir sessiz devrim yaşandı diye düşünüyorum ve e, bu demokrasimiz olgunlaşmaya doğru giderken ve bu biz göz yaşartıcı derecede hiçbir şekilde hiçbir hiç bu kadarını beklemediğimiz ölçüde e, giderken böyle bir kesintiye uğraması, uğramayacak diye düşünüyorum. Bu başkanlık sistemi konusu son e, günlerde çok konuşuluyor ve <laughs> evet.
Tepki gösterdi bak.
Avrupa Birliği izin vermez diyorlar efendim. Türkiye'de muhalefet yok ama Avrupa Birliği izin vermez diyorlar. En büyük e, muhalefeti Avrupa Birliği yapar diyorlar. Onda da umudumuzu Avrupa Birliği'ne bağlamış durumdayız e, biz halk olarak.
Neye izin vermez annem?
<laughs> Başkanlık sistemi.
Evet. Ha karışmaz o bu işi, yapmayın bu kadar etmeyin. Böyle bir şey olamaz, yapmayın.
Ee,
Biz umudumuz, biz umudumuz
Böyle bir derdi yok, hayır hayır yok.
aman çok dikkatli gideceğiz.
seçilmiş padişahlık olursa
İsterdik
Yok hayır.
karışır.
böyle bir bu şekilde sürdürmeyi belki ama.
Peki.
Seçilmiş padişahlık olursa karışabilir yani.
Burhan Bey buyurun.
Şimdi efendim bakın yedi sekiz sene önce Türkiye kim vurdu diye gidiyor demişim burada. Koalisyon dönemleridir bunlar.
Şimdi elli dokuzuncu hükümeti biz kurmuşuz. dört ile çarpın iki yüz otuz altı yapıyor. dört yılda bir değişmiş olsa normal süresinde. Bu şu demektir. Cumhuriyet'in seksen birinci yılında elli dokuzuncu hükümet değil de bu hükümeti iki yüz otuz altıncı yılında kurmamız gerekiyordu. Yani bu kadar Türkiye kötü yönetilmiş. Bakmayın şu anda. Şimdi Meral Hanım'ın söylediği işte iyi gidiyor falan bunlar doğru. Biz bunu hükümet olarak tabii ki yapıyoruz, iyi gidiyor. Zaten bunu devam için biz bunları istiyoruz. Şimdi yüzde onluk barajı itiraz ediyor. Avrupa İlerleme raporunda var. yüzde beşe çektiğimizi düşünelim. Hakikaten yüksek. Ben bunu hep yazıp çizip geldim. yüzde beş dediğin zaman dokuz parti gider. Bunların içerisinden hasbelkader bir ikisinin efendim Avrupa Birliği'ne sıcak bakmadığını var böyle partilerimiz Türkiye'de. Bulunduğunu düşünün. Ayak sürterek ne hale gelir o koca koca dokümanda yüz bin sayfalık müktesebat, otuz bir ana konu, bunlar nasıl yapacaksınız?
Peki.
Samimi olarak söylüyorum yani tabii bu koalisyonları derdini anlatamadım ama rakamını verdim hiç olmazsa.
Doğru ama en azından değindiniz.
Evet, bir rakamını verdim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hocam sizinle devam edelim.
Efendim şimdi e, tabii ben koalisyonlarla ilgili düşüncelerimi söyledim.
Ona girme artık hocam, ona girme.
Hızla şey yapıyorum, geçiyorum.
İyidir zaten koalisyon.
Efendim benim sürekli olarak savunduğum yarı başkanlık rejimi. Başkanlık rejimine karşıyım. Yarı başkanlığı da şu son reel politika nedeniyle savunuyorum. Ee, önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Çankaya'ya nasıl bir insan gideceği beni çok korkutuyor. Fevkalade korkutuyor. Halkın seçtiği bir cumhurbaşkanı mutlaka halkın çoğunluğunun seçtiği bir insan olarak olumlu karşılanır. Ve halkımızın sağduyusu da hani öyle uçlara falan fazla itibar etmez. Herkesin çok memnun olmasa bile hemfikir olabileceği bir cumhurbaşkanını Çankaya'ya yollarız. Yani benim şu andaki sorunum bu. Ee, ve bunu çok ciddi bir sorun olarak görüyorum ve onu kendi yazdığım şekliyle ifade edeyim. Hani Çankaya'ya kimin çıkabileceğini düşündüğüm zaman inanın soğuk terler döküyorum.
Dökmeyin hocam, birini çıkarız, merak etmeyin o kadar.
Hayır, eminim birinin çıkacağına da işte ondan sonra ne olacağını düşünüyorum ben.
Uygun birini çıkarız hocam. Rahat olun hocam, rahat olun. Emin ellerde Türkiye, sanmıyorum.
Ben rahatım canım.
Rahat.
Ha ben çok eminim bundan canım
Hakikaten mi yani?
Peki Zafer Bey, size çok bu tatlı sohbeti kesmek zorundayım ama.
yani.
Yani Cumhurbaşkanlığına seçilecek muhtemel kişiyi düşünerek başka bir sistem seçmeyi e, doğru bulmuyorum. Yarı başkanlık sisteminin başkanlık sistemi kadar bu ülkeye sakıncalı olacağını biliyorum. Yaratacağı çok fazla sorun var. E, bu Fransa'da bile yaşanıyor. Şimdi sistem değişince siyaset kültürü değişecek mi? Anayasayı değiştirdiğiniz zaman siyaset kültürünü değiştirmiş olacak mısınız? Hayır. O zaman şikayet etmeyin. Ne koalisyonlardan şikayet edin ne başka şeylerden. Çünkü bütün bunlar aynen devam edecektir uzunca bir süre. Ee, sistem düzelir. Hiçbir sorun yok. Bu sistem, parlamenter sistemin aksaklıkları var. Bunlar bilinmeyen şeyler değil. Çok yazdık çizdik. Bunlar çok kolaylıkla düzelir. İstikrar. Ee, milli bakiye sisteminde bile istikrarlı bir hükümet çıkarmıştır bu seçmen. Siz işinizi iyi yaptığınız zaman koalisyona ihtiyaç duymazsınız.
Bir kez oldu mu?
Kendinize güveniniz yok mu? Yüzde beşe indirmeyi barajı.
Alakası.
Niye bundan korkuyorsunuz? Ee, onu anlamakta zorluk çekiyorum.
Söyledik işte, dokuz parti girecek.
Hiç buna gerek yok.
Evet.
Bir şey daha, hayır bir şey daha söyleyeceğim.
Uyarılar geliyor kulağıma daha Korkut Bey ve Kürşat Bey.
Yani yüzde e, şimdi Başbakan bir açıklama yaptı. Sizin haberlerinizde izledim. Diyor ki bu o, Burhan Kuzu bir kitap yazdı herhalde, onu biraz açıklıyor, anlatıyor, konuşuyor. Bizim gündemimizde böyle bir şey yok diyor. İyi ki yok. Başbakanın kafasına böyle kötü şeyleri de sokmamak lazım.
Ben şimdi öyle demiyor. Oraya bir açıklama getireyim. Hayır, öyle demiyor. Sorulduğu zaman programda diyor ki e, hocam eskiden beri bunu savunuyor, çalışmaları var.
Öyle dedi.
Cemil Bey de diyoruz hükümet olarak ben savunulsun istiyorum, destekliyorum bu model ama hazırlığımız yok diyor. Doğru söylemek lazım.
Hayır, gündemimizde böyle bir şey yok dedi.
Ha. Hayır yok, hayır öyle öyle şey olur mu?
Haberlerde izledim bu akşam. Bu akşam izledim.
Peki Korkut Bey.
Ha gündem ayrı bir mesele. Bu konu konuşulsun diyor. Yani bu konu ben taraftarım diyor, açık açık söylüyor.
Şu sistemi dört başı mamur bir anlatın da bize.
Yani e ama fırsat bulamadık ki, onu siz biliyorsunuz.
Üzerinde daha e, bilimsel, ama yok, elinizde yok. Yazın.
Yapmayın, her şey var elimizde, olur mu?
Peki.
Yazın, yazın gönderin.
Bal gibi var hepsi Zafer Bey. O zaman bir program daha yapalım haftaya da bunu
Hayır, bir
Olabilir, bakarız.
konuşalım. Hayır öyle yok, öyle yok.
programla bitmez bu iş. Seçim
Korkut Bey
Şimdi bakın
sistemini
sabırla bekliyor. Yönetmen arkadaşımız sürekli beni uyarıyor.
biz somut önerilere girmedik. Girersek hepsi burada var, konuşuruz.
ama girmezseniz biz neyi tartışacağız? Getirin tartışalım.
Ama bugünkü konumuz o olmadı ki
Evet.
Olmayacağını
Polemiğe gidiyor.
yani. Onu
Pardon.
gösterelim.
getiririz, hepsi var Zafer Bey.
Bağışlayın rica ediyorum. Ve Korkut Bey'e kulak veriyoruz.
Onu tarafımızdan bilmiyor, merak etmeyin. Çok rahat olun siz.
Efendim e, ben dört şey söyleyeceğim. Türkiye bugün kötü yönetilerek bu hale gelmiştir. Bir bataktan çıkmak üzeredir şu anda. Bunu mevcut sistem bu hale getirmiştir, düzeltememiştir, bilakis perişan etmiştir. Mevcut sistemle götürülmesi, devam etmesi mümkün değildir. Sistem değişmeli. Nasıl değişmeli? Kuvvetler ayrılığıyla. Çünkü demokrasiler kuvvetler ayrılığı olmadan çalışmaz. Parlamento parlamentoluğunu yapmalı, yürütme yürütmeliğini yapmalı. Bunun temeli nedir? Milletvekillerinin genel başkanların değil, milletin vekili olmasıdır. Bu dar bölge iki türlü seçimle sağlanır. Bir değişiklik budur. İki, Cumhurbaşkanı halen öyle yetkilerle haizdir ki ihtilal yapmış bir askeri gücün en tepeye verdiği bütün yetkiler şu anda bugünkü Cumhurbaşkanı'nda vardır ve bunlar götürülemez. Bunun derhal değişmesi. Ve bugün sistemi tıkayan en önemli unsurlardan biri budur. Bunun değişmesi ve benim kanaatim bu değişirken başkanlık sisteminin getirilip onun bütün avantajlarının Türkiye'ye kazandırılması lazım. Yerel yönetimlere doğru götürmeli Türkiye.
Ademi merkezi.
Merkezi yönetim Türkiye'nin temel meselelerine eğilmeli.
Peki.
Yerel yönetimler bütün yerel hizmetleri yapacak halde teçhiz edilmelidir. Bu gelecektir. Ve bu hususta benim tekrar söylüyorum, yapılan o kadar kamuoyu var ki inanıyorum gelecek sene eğer böyle bir toplantı yaparsak biz çok başka şeyler konuşacağız.
Bence bir referandum yapalım bakalım ne diyecekler.
Peki, çok teşekkürler Kürşat Bey. Umarım nazım geçer size. Birer dakika demiştik ama daha hala hazırda bir dakikayı aştık.
Başlayayım hemen o zaman. Vakit geçirmeyelim.
Yani burada beni şaşırtan şöyle bir durum var. Bütün bu başkanlık sistemine geçiş arayışlarda bu Fransa örneği mesela De Gaulle elli sekizde yani beşinci Cumhuriyet'e geçerken altmış ikide işte seçimle Cumhurbaşkanı'nın seçilmesi sistemini getirirken ortada o kadar karma karışık bir siyasi tablo vardı ki yani meclis gerçekten denetlenemez, meclisten bir karar çıkamaz, işte cezai falan savaşların ötesi. Yani meclise iyi bir kompozisyonu yok. Meclisten bir şey çıkmıyor. Oysa bugün yani o zaman De Gaulle bir kurtarıcı figür olarak ortaya çıktı. Ama bugün böyle bir durum yok. Bugün yani çoğunluk, anayasa değiştirecek çoğunluk var.
İşte o güne düşmeyelim diyorum Kürşat Bey.
E şöyle bir baktığımız zaman istikbal de kötü görülmüyor.
Yaz...
Yani onu da şimdi söyleyelim.
Doğru bunlar doğru da işte düşersek ne yapacağız?
E şimdi o zaman bu arayışın nedeni ne?
Sorun orada.
Dolayısıyla ben siyasi kültürümüze bir kere çok yabancı olan bir sistemin bu kadar böyle çara kalem, alelacele e, ortaya atılıp e, gündeme işgal etmesini taraftar değilim. Bir de biz daha bu parlamenter sistemin tadını çıkaramadık. Yani biz yani tek adam, <laughs> efendim?
Tadı yok ki çıkaralım işte. Tadı tuzu mu var bunun çıkaracaksın yapılmış.
Hayır efendim, yani şimdi bu yaşadığımız, yani biraz önce
Hayır. Evet.
Ya İngilizler onun için o sistemi sürdürüyor.
Cemil Çiçek'in söyledi, hükümetin güdümünde bir meclis var. Bu, bu bir parlamenter sistem midir?
Değiştiremezsin bunu. E tabi odur, sebep odur.
Bu, bu, bu anomalidir yani. Her, her sistemin anomalisi var.
Ha, o öyle öyle. Hakikaten kaynağı odur, sonucu odur.
Parlamenter sistemin de bir düştüğü şeyler var, diye hastalığı var.
Hastalığıdır onun. İflah olmaz ki.
Dolayısıyla ya önce tek adam, sonra ikinci adam Türkiye'nin siyasi tarihine bakın yani.
Anladım.
Daha yeni yeni şimdi şu son bu Avrupa Birliği uyum yasalarıyla biraz biraz daha partiler de kendine gelecek.
Yakalandı.
Yavaş yavaş bu işin tadını çıkaracağız. Sırası gelince, ama ben dediğim gibi prensip olarak karşı değilim ama daha henüz sırası değil.
Erken.
Erken değil, hiç sırası değil.
Sırası değil.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Bütün konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hararetli bir tartışma oldu. Demek ki konu önemli, hassas. Önemli olmadığını söyleyenler var ama hassasiyeti ortada. Ee, dekorlar bile bu tartışmanın canlılığına dayanamadı.
Evet, parkeyi yeksan oldular.
Sizler tanık olmadınız ama biz biraz korktuk. Ama umarız bu programı izleyenler de kanaatlerin serbestçe oluşmasına katkıda bulunduk. Yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.